Sporx. Okan Buruk'un geliş saati netleşti. Spor Toto Süper Lig'de geçen sezonun izlerini silmek isteyen Galatasaray'da başkanlığa Dursun Özbek seçilmişti. Sarı Kırmızılılarda teknik direktörlük görevine Okan Buruk'un getirilmesi bekleniyor. Okan Buruk İstanbul'a geliyor. Galatasaray'da sportif direktörlük koltuğuna Cenk Ergün oturdu. Cenk Ergün, Galatasaray'ın teknik patronu olarak düşünülen Okan Buruk ile görüşme yapacak. Buruk, bu akşam saat 20.30'da Fransa'dan İstanbul'a gelecek. Önce Torrent ile yollar ayrılacak. Okan Buruk'un Galatasaray'ın başına geçebilmesi için önce Domenech Torrent ile yolların ayrılması gerekecek. Galatasaray, Torrent ile yollarını ayırdıktan sonra Okan Buruk'u duyuracak. Okan Buruk'un çalıştırdığı takımlar. Futbolculuk kariyerinde Galatasaray, Inter, Beşiktaş, Galatasaray ve eski adıyla İstanbul Büyükşehir Belediye takımlarında oynayan Okan Buruk, teknik adamlık kariyerine ise 2011-13 arasında A milli takımda yardımcı antrenörlük yaparak başladı. 2013-14 sezonunda Elazığspor'u çalıştıran Buruk, daha sonra Gaziantepspor, Sivasspor, Göztepe, Akhisar Belediyespor ve Çaykur Rizespor'u çalıştırdı. Buruk, 2019-21 arasında görev aldığı Medipol Başakşehir ile birlikte şampiyonluk yaşamıştı. Fanatik. Orhan Ak'tan Galatasaray açıklaması. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın ekibinde yer alan Orhan Ak, hakkındaki iddialarla ilgili olarak Fanatik'e çok net açıklamalar yaptı. Galatasaray'da Okan Buruk döneminin resmen başlamasının ardından teknik ekipte yer alacağı ileri sürülen Ak, Trabzonspor'la yola devam edeceğini aktardı. Avcı ile kader birliğimiz var. Abdullah Avcı ile kader birliğimiz var, diyen Orhan Ak, şöyle konuştu, Abdullah Hoca ile çok uzun zamandır birlikteyiz. Trabzonspor ile hem Türkiye'de hem de Avrupa'da çok büyük hedeflerimiz var. Gelecek planlaması yapıyoruz. Bir başka alternatifi şu an için düşünmem olanaksız. Konsantre olduğumuz tek şey, Trabzonspor'un başarılarını sürekli kılmak. Atalay Özçelikli Özel Fanatik.com.tr. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.